Evet, nasıl başlayacağımızı bilmediğimiz bir videoyla selamlıyoruz dostlar sizleri. Çünkü sevinçten böyle çılgınlara dönüp gerçekten bu saatlere kadar kutlama yaptığımız bir gündü bizim için dostlar. Saat şöyle göstereyim ben size. altı, sabah altı. Bakın beş elli yedi şu anda. Bu
Ölüyoruz şu an.
Biraz abarttık abi biraz.
Ve bugün dostlar gece üçte oyuna yeni nihai eklendi. Biz o zaman daha dışarıdaydık. Takımla falan kutlama yapıyorduk dostlar. Dün dostlar bildiğiniz gibi takımımız çok önemli bir sınavı geçti ve Avrupa turnuvasını üçüncü sırada bitirerek dünya şampiyonasına yükseldi. Zaten onun çok detaylı ve uzun bir videosu geleceği için bu konuyu hiç uzatmıyorum. Şu an bambaşka bir konudayız. <laughs> Arkamda böyle adamlar var ve şu anda dostlar on altı bin U C daha ekledik bu arada. O da eklenecek çünkü altı bin U C yetmez. Yeni gelen bir nihai daha önce hiçbir sızıntıda... Bu arada sesim çok kısıldı dostlar, özür diliyorum onun için.
Abi evet, hepimizin öyle.
Evet.
Sen sevdin abi.
Hepimizin öyle ki zaten.
Bir dakika, kısılmayan var mı?
Abi.
Konuş bakayım.
Alo.
Ha?
Oo, tertemiz lan.
O.
Ama bu adamın
Benim girişte sıkıntı oluyor abi.
O
boğazı güçlü.
Benim boğazım işte abi.
adamı boğazı abi.
Konuş.
Vural abi nasılsın?
Gitmiş.
Abi benim de sesim gitmiş.
Onun da gitmiş.
Vural abi nasılsın?
Seninki normal.
Nasıl normal abi? Boğazım ağrıyor.
Y- yüksek sesli konuş.
Vural abi nasılsın?
Bakıyor
Bravo
Ben gitmiş.
sesini kısıyor.
abi nasıl sesli?
Bu sesini kısıyor.
Konuş bakayım.
Hayır kısmıyorum ya.
Alo.
Konuş.
Konuşuyorum. Alo.
Oğlum en çok benim nasıl gidiyor bu?
Bu Nasıl en
Konuş.
Benimki normal.
çok seninki?
Oha
Benim giriş
Oha.
arkadaşlar,
Ha, şu an
sadece abi.
Tuğçe'ye de bir şey
ben
şu an şu an
olmamış.
tribünde olmamama rağmen bu adamlar tribünde olmasına nasıl olduğumu bilmiyorum.
kısmıyorum ben sesimi. Abi sen bin alınca çıldırıyorsun.
<laughs> Her neyse.
Normal yani.
Abi.
Bayağı yorgun başladığımız bir video, bir kusurumuz olduysa affola dostlar, like'larınız çok önemli. Şimdi yeni gelen nihai bir inceleyelim. Daha önce hiç bakmadığımız bir nihai bu arada bu.
Abi gitmeden önce bir şey demem lazım.
Bakalım abi.
Heh, Tayland'a gidiyoruz. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Allah şükürler olsun dostlar. Gerçekten çok kritik bir virajdı. Yani harbiden ben yayında belki yayınlarda size hissetmiş, hissettirmişimdir belki ama gidemeseydik gerçekten çok farklı şeyler konuşuyor olacaktık. Ya bizim için gerçekten ölüm kalım savaşıydı ve biz ölüm kalım savaşında ölmedik. Yani bu bir dönüm noktası, öyle söyleyeyim size. Zaten bunları uzun uzun konuşacağız. Ee, o yüzden bu konuyu burada uzatmıyorum. Like'larınız önemli dostlar. Nihai hemen bir bakalım. Oy.
Oy.
Yine profesyonel bir sinematik.
Of.
Dur bakayım.
Oha.
Oy.
Oo, Scar mı bu?
Oha bayağı iyi duruyor.
Oha.
Ananı avradını.
Bu Scar mı?
Sigara, sigara.
Evet.
Çok iyiymiş.
Abi ejderha.
Bu ne abi?
Yapıyorlar.
Uf, sete bak lan.
Bayağı iyi.
Oha.
Abi.
Ve galiba birkaç versiyonu var bunun.
Bayağı iyi abi.
Evet, reis orada.
Arkadaşlar son zamanlarda gelen en iyi nihai diyebilirim buna. Gerçekten muhteşem görünüyor.
Tipe baksana.
U C'mizin bir yandan eklenmesini beklerken dostlar hemen SCAR-L'nin seviyelerine bakalım. Şöyle bir... Of!
Oha bayağı iyi.
Oo.
Bu ne abi?
Bu ne abi? Bu ne? Bu ne?
Abi sırf bunun için ikiye bile basılır yani. En kötü ihtimalle.
üç seviyesi abi bu kanka
Abi
Abi sağda
ya.
bayağı iyi, bayağı iyi.
olması çok güzel ya.
Çok güzel arkadaşlar.
Oha. O ne?
Oo, o niye o kadar büyük?
Oha.
Abi bir de yanıyor en son bak, yanarak duruyor bayağı.
Evet.
Sen bir şey diyeyim mi? Oyuna gelmiş en iyi SCAR-L.
Evet. Bu arada net.
Evet.
Net.
Arkadaşlar bu, bu gerçekten çok manyak bir şey bu arada.
Vurma efektini görelim. Vurma efekti.
Of.
Of o ne?
Aha galaksi mi?
Oğlum bunu deneyemeyeceğiz ya. Allah kahretsin.
Daha doğru.
Abi deneriz, eğitim alanında sıkarız.
Eğitim alanında sıkarız da yani oyun içi denemek vardı bunu.
Evet.
Açın beyler oyunu.
Ne karton mu oldu bu, ne oldu ya?
Aa, ip ince değil mi o? Gördün mü abi?
Ne?
Bak canı geldi.
İp ince bak. Bir de bak, baştan bas.
<laughs>
Bak silah ip ince bak şimdi. Bak.
Oğlum bu animasyonla ilgili.
Ha, animasyondan mı?
Kamil misin sen ya?
Ne bileyim abi. <laughs>
Oha ki
Rahatsız etmez mi bu arada abi?
Aa çok abartı değil abi bu, evet.
rahatsız etmez harbiden.
Rahatsız etmeyebilir ya ama sandığı da çok güzel.
Abi bayağı iyi.
Çok bayağı iyi silah.
Arkadaşlar baya baya güzel bu
Manyak bir silah.
Silah bayağı iyi.
bu arada. Harbiden hani mu- muhteşem olmuş. Hemen sete bakalım hızlı bir şekilde.
Geri dönenlerde ne var?
Şimdi burada da farklı bir animasyon var bu arada. Ha, geri dönenlerde ne var onda bakarız. Oy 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 oy.
İnce bir şeye benziyor sanki ya.
Bu ince versiyonu da var galiba. Demin çünkü animasyonda şey oldu.
Abi bunun bomba.
Ceketli hani tık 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 böyle küçük hani gömlekli gibi falan oldu. O ne, peçeteleri, peçetelerin efendisi.
Sana bir şey diyeyim mi abi?
Bu ne abi?
Çok iyi. Çok
Bayağı iyi.
Oo.
iyi.
Arkadaşlar muhteşem.
Mükemmel.
Aa düşme şeyi de çok güzel gibi
Eyvah yine
Har
duruyor abi.
girecek.
harbiden var ya bu ne kral. Yani bu ne?
O ne?
Ohohoho.
Oo.
Bak bununla düşülür he.
Arkadaşlar çok güzelmiş harbiden. Çantası da bu şekilde, çantası da güzel.
Çantası da çok uyumlu oluyor abi.
Yani uzun zamandan sonra gelen en iyi nihai diyebiliriz dostlar. Muhteşem olmuş. Şimdi bunun farklı varyasyonları neymiş acaba ya?
Altı.
Şuradan e, bir tane özel duruş diyor. Farklı bir şey göremedim. Her neyse.
Geri dönen abi.
E, geri dönenlere bakalım. Bu dönmüş. Ha bu şey.
Kar doksan
Kar doksan sekiz.
Kar doksan
Kar doksan
sekiz miydi?
sekiz. Evet.
sekiz mi? Aynen.
Kar doksan sekiz evet. Bunun silahı Kar doksan sekiz.
Bulut abi almıştık, hatırlıyorum abi bunu.
Vardı.
Evet.
Güzel bu da.
Aynen öyle. Tamam, U C'miz bir gelsin dostlar. Kasaya da mı yeni bir şey? Aa, klasik yenilendi.
Klasik değişmiş.
Klasik değişmiş ayrıca dostlar. En son klasikte Kaan'ı buzu nasıl almıştık ya?
Çok abi çok rahat
Harbi ya.
Çok iyiydi.
almıştı.
Orada o videoda olmayan kim vardı?
Ben yoktum abi.
Sen
Felo gördün mü peki?
İzledim abi.
O neydi?
Abi inanılmaz bir şey.
altmış tane birikmiş sandığı var.
İnanılmaz bir şey abi gerçekten.
kırkını harcadık çıktı. Ve ben otuz beş bin U C yükledim.
U C yükledik.
Evet abi ben izledim onu. Baya manyak bir şeydi.
Yani gerçekten inanılmazdı arkadaşlar harbiden. Tamam, U C'miz eklendi beyler.
Çok iyi.
Tamam mı?
Evet
U
Tamam abi.
abi.
C'miz eklendi. Şimdi bu bizim ilk defa yan yana nihai açışımız.
Evet.
Bence bunun özel, bunun şerefine gerçekten güzel bir açılım olacağına.
Oy.
Oha!
Bu ne?
on U C.
Derde bak. Derde bak.
İyiler mutlaka kazanır.
Ka- kalbi temiz adam.
Aynen öyle abi.
Kalbi, bu adamın kalbi temiz.
İyiler mutlaka kazanır dostlar.
Bu adamın kalbi.
Yeter ki kalbiniz iyi olsun.
Abi kadın doğru söylüyor.
Tamam, şimdi geçi kapattık. Hop.
Gelir mi?
Ha, hızlı açılıyor bir de.
Animasyon da çok iyiymiş. Ya beyler acaba biz tabletten açıyoruz diye mi bu kadar güzel görünüyor her şey
O
Değil mi
bilmiyorum.
da o da olabilir.
abi?
Ya şu an gerçekten arkadaşlar hani biz normalde hep emülatörden açtığımız için bunları hani ben tablette ekstra mı güzel görüyorum da bu çok güzel her şeyle ya.
Harbi abi.
Harbiden abi.
Tasarım harikası olmuş abi. Herkes bir onlu göndersin.
Aa, çanta parçacığı.
Oo.
Sezer'e. Sezer'in aldığı çantayla parçayı.
Çanta artı parçacık. Okey.
Hep bunu yapmak istemişimdir ya. Hep izliyorduk.
<laughs>
Materyal abi.
Bize malzeme çıktı.
Materyal. Okey.
Oy bomba.
<laughs> Ben de bir şey geldi sandım.
Bir bok çıkmadı.
Oha. Bo bo
Benimkinden de kötü.
İzle, izle şimdi bak. İzle.
En kötü bakalım kimde.
İzle buraya.
İzle buraya.
İzle buraya.
İzle buraya.
Ne geldi?
üç x
Ne geldi?
üç x geldi abi.
Her şey geldi gibi
geldi.
üç
Seninki de daha
ama.
x geldi.
kötü.
Olsun.
Bok çıktı arkadaşlar.
üç x var en azından.
Hadi bismillah.
Orada SCAR-L'de üç x evet güzel.
Evet.
Ananı avradı.
En iyisi benim.
Sen bas abi.
Parçaydı sen.
Abi abi bir şey diyeceğim ama ben şansımı ben şansımı kullandım ama abi bugün.
En iyi Sezer, sonra Levne.
Ben şansa inanmam.
Ben şansımı kullandım. Tak.
Şimdi arkadaşlar yani biz e, burada yani benim yaptığım açılımlarda dostlar e, seti en son ne zaman aldığımızı hatırlamıyorum yani. Eğer bu videoda gelirse özel olur harbiden.
Oha.
Uy.
Düşme şeyi çıktı.
Sen şanslısın abi.
Kral düşme şeyi çıktı. Çanta çıktı.
Set geldi.
Set bir de Scar kaldı şu an.
Aynen. Parça da iyi atmaya başladı sanki.
Parça da iyi atıyor abi.
Sezer Scar'ı alsana.
Scar'ı mı alayım?
Alsana Scar'ı. Sezer
Versen abi sana zahmet.
Ne yapacak?
alsın abi Scar'ı.
Scar'ı alacağım.
Basacak alacak.
<laughs> Basacak.
Alayım mı?
O biraz Scar Sezer ya.
Bastık.
Aldı aldı Sezer bak.
Esprimi çaldım bilerek.
Al işte ya.
Allah kahretsin.
Sen, sen bir daha dokunma.
<laughs>
<laughs>
Ben açmak istiyorum.
Bu sen sus ya.
Abi ben ben.
Tamam, soldan malzemeyi alalım dostlar bu arada. Devam. Seti ver lan lütfen lan.
Abi her açışında
Parçacık
Parçayı çok iyi atıyor
parça
güzel veriyor bu arada.
ya. Aynen.
Parça atıyor da seti de atsın ama yani.
atacak abi.
Seti atarsa bu arada çok iyi olur ya.
Şu ortama atsın seti.
Altı parça mı oluyordu abi?
Şu ruh prizması denilen bu tasarım çok iyiymiş ya.
Evet.
Evet.
Yani tasarımın renklerini o kadar beğendim ki keşke bizim espor takımının renklerini böyle yapsaydık diyeceğim utanmasam. Yani tasarımın gerçekten bir renk, renk ahengi var arkadaşlar. Ya şu renkler çok iyi
Harbi bayağı iyi ya.
Evet abi.
olmuş abi. Gerçekten çok iyi olmuş. Renk uyumu çok muhteşem yani. Okey. on bir bin U C var dostlar. Detone oluyorum arada harbiden inanılmaz gerçekten. Devam. Hop.
Abi zirvede bırak ya ver.
Oğlum. Ah.
Verecek bu arada şey.
İyi abi.
Garanti gelecek ki.
Bütün şeyi aldık ya zaten ama.
Al abi hayırlı olsun.
Ha tekli alacağım.
Aynen kanka. Herkese bir tur daha dönelim.
Bu ekipte bu ekipte şanslı bir adam yok mu ama?
Geldi.
Bir tur daha herkesi dönelim arkadaşlar.
Şanslı adam yok mu?
Bu lafından sonra o zaman Bulut abi benden sana gelsin.
Laflarına dikkat et bence.
Bana mı gelsin?
Aynen.
Oğlum Bulut abi geliyor dersen böyle olur.
Bana gelmesin.
Doğru.
Ya hak.
Suriye şansı.
Ya hak. Allah belanı.
Çöp.
Bu ne abi?
Bu ne abi?
<laughs> Ne bu? Çöp.
Ne
Ben gaza geldim.
Okey, zaten seti hiç alamıyoruz arkadaşlar.
Abi ben...
İmkansız ya.
Şimdi geliyor. Set gelirse ben malım.
Şimdi mi geliyor?
Aa!
Tamam, buradan sonra artık sadece benim vurma işi oldu dostlar burası ha.
Abi. Kampanya.
Ne?
Canlı kampanya.
Ne yapacaksın?
Bugün bir de şey cuma da değil.
Harbiden ha.
Aa.
Aa.
Luzi?
Aa mal.
Luzi'yi tutalım, Vural abi şaplak atsın.
Aa.
Abi bunu bu videoda bitirelim.
Mal kampanyası.
Toplu yapalım.
Yok, bugün çok mutlu bir günümüz, yapmayalım onu ya.
Yapmıyoruz tamam. Tamam.
Arkadaşlar like'ları basın ama.
Hadi iyisin ha.
Gerçekten bayağı arkadaşlar bizi bayağı mutlu eden bir olay harbiden.
Vallahi.
Abi yine tekliden mi çağırır, soldan mı
Oha tekliden aldı.
Yok yok,
aldın? Ha.
Soldan aldı.
soldan aldım ya. Hop. <laughs>
Hop.
Diyemiyorum ki ses gidik.
Ay buyur gel Adana kebap ye.
Malzeme güzel.
Ege çikolata var mı?
Hadi oğlum.
Gelecek hissettim. Geliyor şu an.
Parçacık ver. Aynen verdi.
Tamam.
Aynen verdi. <laughs>
Savaştan dört tane artı dört bu arada.
Aynen.
dokuz tane zaten almışız, artı dört. Abi her şeyi zaten alacağız ya. Sıkıntı değil de.
Silah versin bak.
Ya malzeme ne durumda acaba hesapta, onu bilmiyoruz.
Abi bu ne ya?
Boya da ihtiyaç duyuyorum bir de ya.
Boya alınır her türlü de, dur bakayım.
Kaç tane var? on üç
on
on üç.
tane.
üç.
on üç.
Vurma efektine gitmek için ha, o küçükten falan bana kesin çıkar.
on dört, on dört tane lazım. Aynen vardır.
E vardır yani aynen. Devam. Okey. Tamam. Seti yine alamadık arkadaşlar. Yani set gerçekten çok garip bir şekilde vermiyor. Anlamadım ben niye. Tamam, holografik. Bitirelim hemen hocayı. Yani Scar bu arada benim sevdiğim bir silah arkadaşlar. Ya ben...
Oo.
Aa.
Oo güzel. Ben şöyle mesela Scar'ı bulursam e, Scar'ı bulursam M dördü çok aramıyorum. Yani aman aman M dörde ihtiyacım var demiyorum. Bilmiyorum, seviyorum yani. Scar'ın tepme oranını seviyorum galiba.
Anlayamazsınız.
Şöyle hemen buradan parçaları çekelim. beş tane küçük parça geldi dostlar ve on beş parçacık oldu.
on beş tane çok iyi abi.
Hemen seti çekiyoruz.
Emojiye de baksana be abi.
Emojiye bakmadık harbiden. Tamam.
Aa, lobi girişine de bakalım ama.
Emojiye bakalım. Aa, lobi girişi var, evet. Lobi girişine bakacağız. Emoji de böyle bir buket çiçek çıkartıyor ve onu yok ediyor. Bunun arkasından ne ya bir şey böyle gidiyor garip.
Gereksiz bence.
Emoji boşmuş harbiden. Silahı çekelim hemen. Tamam, kaç oldu? altı tane de malzeme çekebiliyoruz zaten bu arada. Başka bir şey almayacağımıza göre malzemeye abanıyorum. Şöyle.
Okey.
altı malzeme de buradan çektik dostlar şu anda. Şimdi seti bir giyelim.
Oy, çantasını da bir giysene abi.
Oy. Yani
Bayağı iyi duruyor
Oo,
gerçekten çok iyi
ya.
Of.
ça- bir dakika.
O
kanka.
Abi baksana maskarayla çok iyi oldu
maskarayla da evet.
Oha, maskarayla çok uydu lan ama
ha.
Çanta da çok iyi.
kendi silahıyla fena uyar ha.
Oha.
Oo!
Oo.
Oo.
Ejderhaya oturuyor. <laughs>
Ha, ejderha ağzıyla tutuyor
Direkt ejderhayla olabilir.
Evet.
lan silahı.
Evet.
Evet.
Dur davet atayım mı abi?
At bakayım.
Ha meşgul değilsin.
Ha bir dakika dur. Silaha basalım önce bir. Silah kaça kadar basabiliyoruz arkadaşlar? Hemen basarak bakıyorum.
Altı olsa yeter ya.
Evet, son görünüş doğru.
Küçük malzeme olabilir abi bu
Aa
Son görün...
arada.
boya bitti galiba.
Boya bitti.
Evet.
Aa, son görünüşe zaten basıyormuşuz bu arada. Tamam, boya hemen alalım dostlar. Şurada kesin para vardır. Evet var zaten.
bin iki yüz.
bin iki yüz.
Full boya çekiyorum bununla.
Fulle abi.
Billahi abi. <laughs>
<laughs> Tamam abi.
Aynen, bunu son görünüşe getirmek çok mantıklı fikir arkadaşlar. Okey. Hop. Tamam. on numara beş.
Çok iyi oldu abi ya.
Ben şimdi şey görmek istiyorum sadece. Ee, bunu yani şeysiz halini görmek istiyorum. Dur bakayım.
Çok iyi duruyor abi.
Oğlum silah çok güzel lan.
Evet.
Harbiden bayağı iyi ya.
Silah bayağı güzel arkadaşlar. Yani set de silah da muhteşem gerçekten. Set nereye gitti ya kanka?
En alttadır abi. Ha.
Abi o bir iki ne?
Ha işte ona bir bakalım.
Ha değiştirme değil mi o?
Bak şimdi galiba o ceket kısmı. Bak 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 bak.
Oo.
Aa çok iyi.
Onunuz o.
Abi niye bu kadar ince?
Aa, duruşu bir duruşu bir bozsana.
Abi bu çok iyi.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika.
Oha.
Duruşu. Of.
Kanka bu ne?
Abi çok ince.
Oha.
Ya bırak Allah aşkına
Bu alınır kullanılır.
Abi çark yapalım mı?
ya. Ya.
<laughs>
İp ince. Mükemmel.
Abi bak bak göğsüne bak.
Prizma var. <laughs>
Abi bu şey gibi. O Marvel'da bir tane karakter vardı ya, taştan var oluyordu.
Ne?
Bu da göğsündeki taştan var oluyor.
Yani
Ben
Etraf toplanıyor.
arkadaşlar inceliğe sadece bir...
bence
Ya yine sağmalcılara gidiyoruz ya. Abi setin inceliği şaka falan bu arada. Baksana ip ince set lan.
Çok
Bayağı iyi abi ya.
Ya ikinci versiyon arkadaşlar muhteşem ötesi.
güzelmiş ya. E,
Silah daha kalın.
bir şey diyeyim mi? İkisini de kullanırsın abi bu arada.
İkisini de kullanırsın.
Bir buz diyar alsana eline abi.
Olmadı.
O e, maskara.
maskara maskara bu.
Maskara ya. Bunu, bu maskara yani.
Bu mor da gidebilir sanki.
Şu gitti biraz.
Bu da gidebilir.
Bu da gider evet.
Bu gitmedi. Ee, yani buna ya maskara ya maskara ile kullanırsın.
Maskara
Zaten kendi silahı da muhteşem ama bu hani, tabii animasyona giriyor olması şey yapıyor. At bakayım size.
Meşgulden çıksana abi.
Hemen giriş animasyonuna bakalım dostlar. Sonra vurma efektine bakmaya gidelim.
Mumya gibi değil mi ya?
Harbiden ha, bir daha atsana.
İki şey seviyeni değiştirsen abi belki bir şeyler değişir mi?
Bakalım. At sen. Aynı galiba.
aynı.
Aynı aynı.
Aynen aynen.
Aynen.
Evet, şık ve sade bir giriş olmuş dostlar açıkçası. Yani set her şeyi çok güzel gidip girişten dolayı gerçekten kötü diyemeyeceğim seti. Ya adamlar gerçekten çok güzel yapmış. Yani böyle olmalı zaten şeyler. Nihailer. Saçma sapan mesela çoksa mesela yani bunun olduğu yerde mesela gelen mesela örnek veriyorum. Mesela şu nihai mesela çok anlamsız kalıyor.
Tabii.
Bu baya kötü bu arada ya.
Bu çok kötü.
Ya örnek veriyorum yine şu da.
Giymezsin ki.
Bu da şaka evet.
Giymezsin ki abi bunları.
Royal Pass seti gibi mesela.
Evet harbiden.
Evet.
Yani bunlarla kıyaslayacak olursak arkadaşlar açıkçası şuna bir baksana kanka. Yani çok güzel olmuş. Harbiden çok güzel olmuş. Eğitim sahasına bir, burada vurma efekti görünüyor muydu ya?
Görünüyor abi.
Botlara karşı görünüyor abi.
Şimdi arkadaşlar benim yet- yetenekler biraz minimum.
Bak bak. Nasıl oynatıyorlar.
Abi setin inceliğe bir baksana.
Dene hassasiyete girsene bir. Hassasiyete gir. Hah.
Oha o ne ya? Her şey üç yüzde.
Oha fulledi.
Bu hesaba kışkırtma yapılmış, haberiniz olsun.
Evet.
<laughs> Baksana abi. Bu hesaba bir şeyler yapılmış. Neredeydi bunun yeri?
Abi setin inceliği ne arkadaşlar? Setin inceliği şaka falan bu arada abi. Ama setin biraz sanki böyle kıç tarafı kıç tarafı biraz fazla mı sanki garip?
Altta değil mi? Hı, orası.
Geriye doğru da. <laughs> Aşağı doğru böyle.
Tepsi gibi lan.
Torba gibi.
Evet.
<laughs>
Sarkmış aşağı doğru.
Bakalım nasılmış. Tuşların ayrı yerde galiba öyle bir his aldım sana.
Evet abi.
Böyle skoplu bir sıkış.
Yaklaşayım mı?
Oo iyi mi?
Oo.
Oo.
Oha!
Oo, vurma efektini gördün mü?
Abi
Skop açmadan yakından vursana.
Dur beşe. O bu çok büyük değil mi
Abi çok iyi ya.
Bir de beşe ne al?
abi?
Çok büyük bu arada.
beşe ne al? Ben beşe de bakalım dostlar bir.
Yaklaş biraz.
Bayağı
Abi çok büyük
Çok
büyük bu arada.
ya.
güzelmiş.
Çok iyi ya.
Abi şu animasyon oğlum, ölüm mesajı var ya, ölüm mesajı bence
Evet. Şu çok iyi.
iyi.
best, en iyisi.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar ölüm mesajı sağlam bir animasyondan sonra durduğu yerde tütmeye devam ediyor abi. O ne öyle anasını satayım. X-Suit gibi silah ölüm mesajı yapmış adamlar. Harbiden çok güzel. Kıyak oldu. Vallahi arkadaşlar bugünden sonra zaten biz evlere dağılıyoruz tekrardan. Önümüzde bir Tayland süreci var bildiğiniz gibi bir ay sonra. Bakalım. Yani evlere dağıldıktan sonra oyunun tadını bol bol zaten çıkartırız. Ona bağlayacaktım aslında.
Zaten çok süremiz de yok abi.
Evet, çok da süremiz yok. Ortalama zaten ben var ya neredeyse bir haftadır oynamıyorum.
Evet.
Evet.
Yani aynen bir hafta oldu.
Ya gerçi hepimiz öyleyiz aynen. Yarın itibariyle dostlar ya ekibin yüzde doksan beşi falan evine dönmüş olacak, ben de dahil. Zaten Kaan'ı çok özledim. Her neyse oyuna da odaklanmaya devam ederiz. Bu seferlik böyle olsun. Anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. İyi ki buradaydınız dostlar. Çıkmadan beğen like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.